Sosyal Güvenlik Kurumu Elazığ İl Müdürü Mehmet Sıtkı Erman, toplumda farkındalık oluşturmak ve Sosyal Güvenlik Kurumu olarak bir takım etkinlikler düzenleyeceklerini açıkladı. Sosyal Güvenlik Kurumu Elazığ İl Müdürü Mehmet Sıtkı Erman, toplumda farkındalık oluşturma ve bilinçlendirme açısından Sosyal Güvenlik Kurumu'nu herkese ve her kesime tanıtmak, insanlarda sosyal güvenlik bilincinin oluşmasına katkı sağlamak amacıyla bir takım etkinlik düzenleyeceklerini kamuoyuyla paylaştı. İl Müdürü Erman açıklamasında iki bin yirmi iki yılı bilgilendirme ve rehberlik programı kapsamında kayıtlı olarak çalışmanın önemi, kayıtlı istihdamı teşvik etmeye çalışmaktayız. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu herkese ve her kesime tanıtmak, insanlarda sosyal güvenlik bilincinin oluşmasına katkı sağlamak amacıyla düzenlediğimiz etkinliklerde iletişimin her yöntemi kullanılarak toplumun bütün kesimlerine ulaşmaya çalışacağız. Paydaşlarımız olan sendikalar, sivil toplum kuruluşları, meslek odaları ve kamu yöneticilerine ziyaretler gerçekleştireceğiz. Yerel yönetimlerle yaptığımız işbirliğiyle hazırladığımız yazılı ve görsel tanıtım ve bilgilendirici materyaller vatandaşlarımıza, işverenlerimize ulaştırılacak. Elazığ Sosyal Güvenlik İl Müdürü olarak misyonumuz vatandaşlarımıza en iyi şekilde hizmet etmektir ifadelerine yer verdi.